Şu sıralar bağlandım karalara dümdüz. Her bir şeyin içinde bağlantıda kalan bölüz. Kışa yaza güz, unut eski bak pürümüz. Ateşsiz sade kıvılcımla yaşarsak kör müyüz? Biz görgüyüz, tanıyanlar anlayacaklar bil. Hayalin ötesi yalandır dolandır çilçil. Koftiden öğüt de verseler sana da git. Çalıyor bu beat, yollar karma karışık kaç şerit. Her yerlerde oynanır oldu yalan evcili. Hayat bir şey diyor, yaşa diyor kendi eli. Soğutara karşı çalacak rap marşı. Her daim her yerde her şeyle barışı. Başlangıç olmadan durmadan söyleyeceğiz. Yener çağla yunus emre raplerle yürüyeceğiz. Yolun geveleyeceğiz, yorulmadan yürüyeceğiz. Hayat sana yolunda yorulmadan söyleyeceğiz.
Sahte liste git kümeste adıma şarkı bestele. Tek tek çıktı hepsi önüme, çektik önce besmele. Kanıma girdi kankam oldu, yanıma geldi dostum oldu. Rapime karşı poz çakarsa da çok ki korkarsa. Hep kefildi harbiden de dost, önüme serdi post. Bana değdi balonu cezini yapacak olana track'te desteğimle. Adımı canına deşerim alayı önüme gelsin. Ellerimle ellerini hayatımı belledim. Ortasına bekleyip de pes etmeyi istemez. Adımı basanı kapalı kalma. Kanıma kastı varsa durmam. Sus payında katliamdı. Köprü altı kanlar aktı. Onun için mi anlamazdı? Çağla şimdi bastır ay.
Şu sıralar bağlandı karalara dümdüz. Her bir şeyin içinde bağlantıda kalan ölüyüz. Kışa yaza güz, demek eski bak kürümüz. Ateşsiz sabah olduğuna yaşasak kör müyüz? Biz geçmiş dolandır çil çil. Kofti'den öğüt de verseler sana da kil. Çalıyor bu beat, yollar karma karışık kaşerit. Her yerlerde oynanır oyun oyun gibi. Hayat kötüye gidiyor, yaşa büyü kendini eğit. Zorluklara karşı çalacak rap marşı. Her daim her her şeylere barışı. Başlangıç olmadan durmadan söyleyeceğiz. Yener Çağla Yunus Emre raplerle yürüyeceğiz. Yörünge belleyeceğiz, yorulmadan yürüyeceğiz. Hayat sana yenilmedi, inadına söyleyeceğiz.
Rafa kaldır aga, yedi kubar çaldır akıl. On bin pandır. Daha vakit erken ama eski kare gel git bana bul getir onu buz bastır. Çat kapı pat kapı dışarıda kaldı it fitne soktu ve soldu karanfil. Yunus Emre ve hakkındaki hiçbir şey eskisi gibi değil artık, bullshit.